Hayır Rastogici. Damini hiçbir şey yapmamıştır. O yüzden sana diyorum işte, kağıtları hazırla.
Dinle.
Seni yarım saat içinde arayacağım. Görüşürüz.
Bir hizmetçi için bu kadar şey neden yapıyorsun? Bayan Kur'an'a şikayet etmeye hazır. Sonra da polis ne gerekiyorsa yapacak. Polis hata yaptıysa...
Söyler misin Divya, madem polisin hata yaptığını düşünüyorsunuz, o zaman neden en başta evin hizmetçisini onlarla yolluyorsunuz? Hem sonra madem Kurana'nın evinde bir şeyler çalındı, önce bizi araması gerekiyordu, öyle değil mi? Damini'yi biz sorguya çekebilirdik. Evimize polisleri nasıl getirirsin? Bu çok utanç verici bir durum.
İşte olan oldu. Bırakalım polis işini yapsın.
Ne yapmamı istiyorsun? Öylece oturayım mı yani? Benim de sorumluluklarım var. O bizim evin insanı, anlıyor musun? Evimizin onuru söz konusu. Üstelik hırsızlığı onun yapıp yapmadığı bile belli değil. Masum olup bir başına kalmış olabilir. Bunu nasıl düşünmez? Onu koruyup kollamamız lazım. Bile bile onu hapiste bırakamam. Üstelik onun bir de kızı var.
Hay tanrım. Dünya ne hale geldi böyle, kimseye güvenemiyoruz artık. Neyse ki gırtlağımızı kesmedi. Neyse ki bunlar kilitliydi, bunlara göz dikemedi. Ee, ne var?
Efendim, siz istemiştiniz.
Tamam tamam, şuraya bırak.
Peki efendim.
Beni dinle.
Efendim.
Şu hizmetçinin kızı. Ona göz kulak ol, sakın bir iş çevirmesin.
Peki efendim.
Tamam. Ah tanrım.
Eğer birini bekliyorsak ve o kişi geciktiyse o zaman biz de kapının kenarına bir kaşık tuz koyup beklemeye devam ederiz. Böylece gelecek olan daha çabuk gelir.
Anne. Anneciğim. Anne.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे कोई।